Ekonomi olarak şunu söylemek istiyorum. Sadece bugün Avrupa'nın 10 dolarını ve Türkiye'nin 10 TL'siyle karşılaştırın. Bir sakız bile alamazsınız. 10 dolarla bir kilo kıymaya yakın alırsınız. İkincisi de ben barış sürecine değinmek istiyorum. Bugün sevgili Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder barış çözümü için İmralı'ya gitmiş. Selahattin Demirtaş'ın olduğu yere, gideceği yere Pervin Buldan ya da Sırrı Süreyya Önder niye gidiyor? Bunun yeri Sayın Selahattin Demirtaş değil mi? Barış çözümü Selahattin Demirtaş'tan geçmesi gerekmiyor mu? Artı ben şunu da söylemek istiyorum. Bence bizim partimiz şurada şöyle bir yanlış yaptı. DEM Parti şurada bir yanlış yaptı. 2016, yanlışım yoksa varsa da siz düzeltin. 2016'da yine barış için insanları kalkıp oraya gönderdiler ve terörist ilan ederek teker teker cezaevine attılar. Şunu söylemek istiyorum. Selahattin Demirtaş'ın orada olması gerekiyordu. Selahattin Demirtaş'ın mecliste konuşması gerekiyor. Bu halkın hem kardeşi, hem bu halkın milleti, hem bu halk için kendini feda eden tek adamın orada olması gerekiyordu. Burada söyleyeceğim çok şeyler var ama başımızda öyle bir baskı politikası var ki konuştuğun an cezaevindesin, konuştuğun an cezaevindesin. Biz laiklikle yönetilen bir ülkeden bahsediyorsunuz ama laiklikten hiçbir şekilde eser kalmamış. Özgürlük düşüncemiz yok. Ben bugün çok şey söylemek isterdim. Ama baskı olduğu için, cezaevi korkusu olduğu için ben değil hiç kimse konuşmaya. Korkuyor insanlar. Bu insanların konuşacağı bir şey yok mu? Çok şey var. Ceplerinde paraları yok. Pazara doğru gidiyor. Bir tur atıp geri geliyor. Ondan sonra eve gidiyor. Düşünüyorsun, sokağa çıkıyor. Senin gibi bir vatandaş soruyor. Diyor ki, diyor nasıl? İyi iyi. Mecburen iyi diyecek. Dışarısı cezaevinden daha iyi. Cezaevi daha kötü. Buyurun. Hiçbirisi de konuşamaz. Hiçbirisi de düşüncelerini dile getiremez. Yani dediğim gibi benim çok söyleyeceğim şeyler var. Siz sormak istiyorsanız buyurun, ben cevaplarım.
Peki nasıl? Erken seçim şart mı şu anda?
Erken seçim bugün %100 şarttır. Sadece şunu söylemek istiyorum. Atın sırtında 3 saniye durmayanlar 20 senedir halkın sırtındayız. At kadar bile olamadık. Akıllıyız diye geçiniyoruz ya. Dünyanın yeryüzüne ve Cenab-ı Allah'ın yeryüzüne verdiği en akıllı varlık insanoğludur. Ama son 20 yılda biz bunu tüketmişiz. Artık yani çok affedersin, çok affedersin. Burada bir şey söylemek isterdim ama fazla bir derinliklere de girmek istemiyorum çünkü ben çok doluyum. Siyaset olarak doluyum, ekonomi olarak doluyum, şartlar içerisinden doluyum. Diyorum ya, anlatacağım çok şey var ama Ekonomi olarak hiç iyi değiliz. Hiçbirimiz iyi değiliz. Konuşamıyor ama herkesin adına ben burada konuşabilirim. Burada 20 kişiye yakın var. Herkesin adına konuşabilirim. Erken seçim istiyoruz. Değişim istiyoruz. Yeter. Allah razı olsun. 20 senedir yönetiyorsunuz. Bırakın da başkalarını yönet. Ya Cenab-ı Allah bile değişik olsun diye peygamber gönderdi. Ya siz başınızdakileri niye değiştirmiyorsunuz abi? Ben bugün şöyle bir şey söyleyeyim. 36 yaşındayım. Abi ben değişik bir cumhurbaşkanı görmedim, hatırlamıyorum. Ben mecliste kendim yaşıntımdaki doğru düzgün kimseyi görmedim. Ben mecliste yaşıtım istiyorum. Ben cumhurbaşkanı yaşıtıma yakın istiyorum. Ben bu ülkede oldum olanı hep 80 yaşındaki, 65 yaşındakiler bu ülkeyi yönetti. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim. Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda? Hayat ne durumda?
Hiç de iyi değil.
Neden iyi değil abi cennet vatanda?
İyi de her şey her gün her şey pahalı oluyor. Ha.
Sorumlusu gibi pahalı.
Ha?
Sorumlusu gibi pahalı.
Başta kim varsa odur.
Oy verdim baştakine daha öncesinde.
Hiç
Vermedim mi abi? O vicdan rahat inşallah.
rahattır tabii ya. Ne rahat olmasın?
Nasıl abi? Türk sığınmacıdan Türk bulamıyoruz artık.
Ha?
Sığınmacıdan Türk bulamıyoruz. Her çeşit insan var.
O ya her ya ben onlara karşı değilim. Yanlış anlama.
Ama ülkelerinden çağırıyorlar. Gelin diyorlar artık abi.
Gitmez ne gidip ne yapar?
Niye gitmiyorlar abi? Burada ama kira yükseliyor burada.
Niye gitsin ki bir dakika.
Senin sana mı?
Tamam. Bir daha ben sana bir şey söyleyeyim. Burada bak yönetim istediği şekilde ben sitede oturuyorum. Benim şeyim 2139 liraydı, yaptılar 3462 lira.
Aidat abi.
Aidat tabii ya.
Subhanallah o ne abi?
Ya vallahi ciddi söylüyorum ya.
E şimdi gençler nasıl evlenebilecek mi?
Yalan mısın? Ya kim evlenmiyor ki zaten.
Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki evlenin çoğalın çokluğunuzla övüneyim.
Ya evlen ama evlenmiyor. Aa benim torunum Boğaziçi'ni bitirmiş evlenmiyor. Vallahi Boğaziçi'ni bitirmiş. Ha, yok işte yok.
Evlense ne olur, bakabilecek mi yengeye?
Ha, onu çağırna insanlar düzelirse düzelir.
Nasıl düzeleceğiz abi? Çare ne peki? Basit.
Ekonomi çok berbat.
Ne durumda ekonomi?
Çok kötü.
Neden kötü abla böyle?
Geçim yapamıyoruz. İki çocuk.
Maşallah.
Zor.
Peki gelecekleri ne olacak çocuklara?
Bence gelecekleri yok. Çok kötü gelecek bekliyor. İstanbul gibi, Esenyurt gibi bir yerde zor. Memlekete dönüş istenirse giderim. Hem de gözüm kapalı.
Var mı memlekette ev?
Ve yok, evimiz yok. Burada var ama.
Maşallah. Allah'tan ev var.
12 milyar da kira ödüyorum, kredi ödüyorum yani.
12 bin lira ödedin değil mi?
İkini. Evet.
Evin olmasa 30 bin lira kira ödesen ne yapacaksın abla?
Onu oturup ağlamam lazım. <laughs> Çok şükür buna da.
Ödeyen ne yapacak abla?
Diyene bir şey diyemem. Allah yardım etsin diyorum.
Şüphesiz ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bir mümin bir mümin derdi dertlenmesi lazım diyor.
Yani işte güzel ay geliyor. <laughs> Güzel zaman geliyor. Allah yardımcımız olsun diyelim.
Amin. Erken seçim şart mı ablam?
Şart. Kesinlikle şart.
Abla ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda?
Ekonomi berbat.
Berbat yapan kim?
Berbat yapan bilemem, ne bileyim ben.
Erken seçim şart mı?
Şart.
Gelsin mi sandık?
Gelsin.
Nasıl çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
İyi bir şey yok. Teşekkür.
Ekonomiyi sorayım. Geçim ne durumda abla? Ekonomi ne durumda?
Bana hiç sorma. Bana hiç sorma. Hastalıklar, ekonomi, yatalak hastalar hepsi bende.
Kiram var mı abla?
Kiram yok. Kendi evim değil ama kiram yok çok şükür. Yok, hasta yatalak kızım var.
Allah şifa versin abla.
Şeker hastası, gözleri görmeyen eşim var.
Rabbim şifa ihsan etsin.
Kendim kalp hastasıyım. İşte pazara gel.
Nasıl abla? Geçimi nasıl sağlıyorsun?
Çok zor. Çocuklar yardım ediyor. Emekli maaşımız var.
Neden abla Türk halkı yardıma muhtaç?
Çocuklarım. Ah, bu hükümetten.
Erken seçim şart mı abla?
Şart, şart.
Gitmesi lazım bu hükümetin.
Aynen öyle, aynen öyle. Allah yardımcımız olsun. Öyle
Oy verdin mi abla bu hükümete daha öncesinde?
hiç vermedim, vermem de. Çünkü öncesinden tanıyorum. Öncesinden tanıyorum.
Ne olduğunu biliyordun abla.
Ne aldığını bilmiyorum. Şalvarla gezdiği günleri unuttu.
Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Çok kötü.
Neden kötü?
Geçen haftaki fiyatla bu haftanın sonra 20-25 lira oynuyor pazarda. Yani geçen hafta evet Ramazan geldiği için daha kötü.
Haftadan haftaya.
Yani Allah tek kişi çalışanlara Allah yardım etsin. Asgari ücret hani zamlandı 22 bin lira oldu ama fiyatlar da aldı başını gitti yani.
Hükümet yardım eder mi? Şüphesiz Rabbim yardım eder de.
İnşallah, inşallah yardım etsin.
Erken seçim şart mı ablam?
Var ya en hayırlısı neyse olsun.
Teşekkür ederim.
Hayat şartlarını mı soracaksın?
Ekonomi evet, hayat şartları, ekonomi ne durumda?
Harika, mükemmel ötesi. Ramazan geldi, mükemmel ötesi. Başka bir şey diyebilirim.
Nasıl? Ramazan'da da vatandaş rahat edemeyecek mi?
Pazara girip baksanıza fiyatlara.
Siz araya girerseniz ederler, girmezseniz etmezler oğlum.
Biz abla elimizden geldiğini yapıyoruz ama <laughs> yöneticilerde iş bitiyor.
Ya burada böyle konuş, öte tarafa gidip de aynıyı mı yapıyorsunuz diyorsa.
Yo vallahi hep eleştiriyoruz biz abla. Kim gelirse gelsin.
Hadi hayırlı işler.
Pazarın içine girin, fiyatlara bakın, ondan sonra ekonomiyi sorun bize.
Erken seçim şart mı?
Bence de. Bence de değişmek lazım.
Abla ekonomiyi soruyorum abla, ne durumda geçim?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim, tamam mı?
O kadar abla diyor.
Çok konuşacağım ama vaktim yok.
Ama yöneticiler diyor şahlanıyoruz diyor, iyiye gidecek diyor.
Tabii tabii, nasıl hem de nasıl? Bir kiloyu yarıma düşürdük, yarımı da yarıma 250 gramla vermiyorlar. Onlara bir açsınlar çarşıya, pazara. Nerede indirim be kardeşim? Hiçbir yerde indirim yok. Şimdi pazar belkidir diye geliyoruz. Bakacağız, göreceğiz.
Nasıl porsiyonları küçültün diyordu Emine Hanım. Küçültüyor muyuz?
Ha, biz de küçülüyoruz. Her gün doktorlardan çıkmıyoruz. Doğru, hastayız hep. Değil mi?
Neden abla bu haldeyiz? Sorumlusu kim?
Başımızdakiler sormaya gerek.
Oyu verdik mi daha öncesinde?
Sorma yavrum.
Teşekkür ederim abla.
Sorma, sorma, sorma.
Erken seçim şart mı abla peki?
Şart.
Sandık gelsin mi?
Gelsin.
Teşekkür ederim. Hocam abi ne durumda vatandaş geçimi ne durumda?
Elhamdülillah geçimimiz iyidir çok şükür.
İdare ediyoruz hamdolsun.
Bir tek sen iyi dedin bak, sabahtan beri buradayım, bir tek sen iyi dedin.
Şükür yok, millette şükür yok. Eğer geçim olmasa herkesin elinde 4 boşat, 5 boşat sürekli alıyor. Bu nasıl yani? Yoksa nereden getiriyor?
Bir poşet almış vatandaş.
Ya ihtiyacına göre elhamdülillah var yani. Geçimimiz oluyor. Yalan yani.
Nereliyiz? İstanbul mu?
Türkiye'liyiz abi, Türkiye'liyiz.
İstanbul.
İstanbul'dayız. Elhamdülillah geçimimiz iyidir, sıkıntı yok.
Hamd ediyorum diyorsun.
Hamdolsun.
Geçinemiyorum diyen vatandaşa var.
Var da sıkıntı da var ama
Allah'ın huzuruna gittiği zaman hamd ettin. Allah Azze ve Celle'yi övdün ya sen. Allah Azze ve Celle diyecek ki orada geçinemeyen de vardı. Onun adına niye konuştun diyecek.
onlar adına demiyor. Yani tamam sıkıntı da var. Birçok da öyle yani var da yok diyor. Var da yok diyen var.
Nasıl, var mı yok mu abi, karar ver.
Bazıları bak bazıların varlık içinde de yok diyor, tamam mı? Demek istedim o. Her hale şükredeceksin ki Cenab-ı Allah sana versin. Bu kadar.
Allah'a mı şükredeceğiz? Hükümet yönetiyor ama.
Allah'a şükredeceğiz.
Ama hükümet yönetiyor. Başta hükümet var.
Ben oraya karıştırmam. Çok şükür. İdarem oluyor. Elhamdülillah geçiniyoruz abi.
Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'daki hükümleri, Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'daki hükümlere geçmiyor ki. Hükümetin dediği geçiyor.
Yok yok öyle değil, öyle değil.
Öyle değil mi?
Öyle değil. Saptırıyorsunuz abi. Bazı şeyler siz saptırıyorsunuz.
Ama Nisa suresinde Kur'an-ı Kerim'de yok mu ayetler?
Ben o kadar, ben imam değilim.
Okumuyor musun sen?
İmam değil. Okumuşum o kadar imam değilim abi.
İmam değil misin?
İmam değilim. Sıradan bir vatandaşım.
Olsun abi, dinini bilmen lazım. Hamd ediyoruz bak. Hamd ne demek?
Elhamdülillah dinimi biliyorum abi. Dinimi.
Hamd ne demek abi?
Hamd. Allah'a hamd. Her hale hamd etmek. Yani Allah'ın varlığına hamd etmek. Şükür yani.
Yok, bilemedin abi.
Nasıl yani hamd etmek ne demek?
Allah Azze ve Celle'yi yüceltmek demek.
Tam yüceltmek demek yani. Allah'a hamd etmek.
Daha hamdı bilmiyoruz abi.
Biliyoruz, biliyoruz. Biliyoruz.
Teşekkür. Ekonomiyi sorum, ne durumda vatandaş alım gücü?
Kimseyi bulamayınca. Evet, alım gücümüz maalesef çok zayıf şu an. Toplumda mesela refah düzeyini aşırı derecede zayıf düzeylere çekilmiş durumda. İnsanların mesela bu kadar zor durumda muhtaç ve bitkin duruma düşürmelerinin büyük sebepleri var elbette. Bunun siyasi etkenler, diğer yan sebepler elbette sayabileceğim sebepler var. Şimdi ben burada söylemem pek mantıklı gelmeyebilir veya uygun değildir açıkçası. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. İnsanlar daha çok hile oyunlarına çok girmiş durumda. Yani toplumun aslında kimya olarak bozulmuş düzeyde. Keşke toplum eski dediğimiz insanlık bu paylaşım durum paylaşma şey tekrar geri getirme şeyleri olabilse. Yani özellikle bunun temel sebeplerinde en etkili olan şey ise aslında eğitime çok önem vermemiz gerekiyor. Eğitim çok zayıf durumda şu an. Yani eğitim, yani şöyle söyleyeyim, eğitime verilen öneme daha da çok aslında şey yapmamız lazım, güçlendirmek gerekiyor. Yani benim söyleyecek daha çok şey var aslında, ben şu an böyle tam toparlayamadım açıkçası.
Erken seçim şart mı?
Erken seçim için öncelikle seçimin güvenli bir ortamda aslında yapılması daha mantıklı olur. Kimsenin kafasında herhangi bir şüphe bırakılmayacak bir seçim olması lazım. İşte buraya hile katıldı, buradan bir çalıntı oldu, böyle bir şeyler aslında duyurulması ve milletin yani dile getirilmesi pek uygun gelmiyor. Onun için özellikle insanlarımız şeye dikkat etmesi gerekiyor. Yani toplum olarak da seçimin güvenli bir ortamda ve insanlar gerçekten buna güvenerek, inanarak rahat bir şekilde güvenli bir ortamda düzgün oyları kullanmasına önem veriyorum açıkçası.